Sonbahar kendini iyiden iyiye hissettirmeye başladığı şu günlerde yazın artık son kapanış reçelini mürdüm eriğiyle yapmak istedim. Mürdüm eriklerini bu sefer tane tane olsun diye fırında pişirdim. Yani eş dost sofralarında hep birlikte renkli sofralarda güzel keyifli sohbetlerle oluşan kahvaltı sofralarına bir renk daha katılsın istedim. Bu şekilde yaptığımızda reçeli isterseniz keklerinize, turtalarınıza ya da sadece kahvaltıda da kullanabiliyorsunuz. Özelliği tane tane olması, kaynatılmada olduğu gibi dağılmadan, hırpalanmadan, fazla kendi özelliğini yitirmeden olması. Bu şekilde olan halini ben çok sevdim. Sıcak sıcak kavanozladığımızda, vakumladığımızda zaten yine uzun süreler kullanabiliyorsunuz. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun, kolay gelsin. Açıklamalar kısmında tüm ölçü detaylarını bildiriyorum. Hoşça kalın.